Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Roblox'ta araba oyununu göstereceğiz. Şimdi size teker teker arabalarımı göstereceğim. Arkadaşlar, bana bu arada istek gönderen ilk kişiye yirmi bin dolar göndereceğim bu oyunda. İsmimi gösteriyorum. Ro Kaan on beş K, bu benim adım. İlk istek gönderene yirmi bin dolar göndereceğim. Sözüm olsun. Arabalarımı göstereyim arkadaşlar. Birinci taksi herkeste var. Yani bedava yani. Oyuna girdiğinizde tek bu araba oluyor. Bu yani çok yavaş aslında. Ben buna turbo taktım. Motorunu da fullledim. Ondan böyle biraz hızlı. Şöyle bir araba var. Kırmızı. Yani böyle bir araba sevmedim. Şöyle bir <laughs> aynı Tofaş gibi bir arabamız var. Hızı da çok az, yetmiş bir. Hiç sevmedim. Sonuna kadar izlerseniz çok güzel bir araba göreceksiniz. Şöyle bir motorum var. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, benim arkadaşım. Arkadaşlar, bu benim arkadaşım. Arkadaşım Cihan kırk beş bin kırk beş. Adı Cihan alta doğru tire bin kırk beş. Bu benim arkadaşım. Bu benim arkadaşım. Selam. Böyle. İşte arkadaşlar. En son Vespa'yı göstermiştik. Onu şu yarışlardan ödüller var. Şuradan sezon dokuz şunu şu şu kırmızı, ay şu sarıyı aldım, maviyi aldım. Şimdi şu araba, bunu da bir etkinlikten almıştım. Böyle bir araba sevmedim. Ee, şöyle bir yeşil arabam var. Hmm, böyle yani sevmiyorum çoğunu da. Şöyle bir motorum var. İnelim. Aa, ne oldu ya? Arkadaşlar bir reset atalım.
Şöyle bir reset atalım. Hadi ya. Arkadaşlar biz drag yarışına ışınlanalım. Şimdi size güzel arabaları göstereceğim birazdan. En son Mini Cooper'daydık. Motoru göstermiştim. Mini Cooper. Böyle yani güzel bir araba. Siz motorunu, turbosunu fullerseniz çok hızlı olur ama ben fullemedim. Şöyle bir arabamız var. Şöyle. Bir de şöyle bir gri taksi diyorlar bunu. Ama yani gerçekte taksi değil. Böyle bir araba. Şöyle bir A T V'miz var. Hızlı. Ben tabii motorunu, turbosunu hepsini fulllemişim. Yani bunu fullleyince hızını çok hızlı oluyor. Şöyle şöyle bir arabam var. Bu da çok güzel. Böyle. Arkasında roketler var. Yani çok hızlı gibi gözüküyor ama aslında çok yavaş. Bunu da etkinlikten almıştım. Ezik bir tane polis arabam var. Sireni de var. Böyle. Şöyle bir ezik motorum var. Böyle. Ben sevmiyorum. Şöyle bir arabam var. Şöyle. Bu da milattan kalma herhalde. Nezan R T R diye şurada bir dakika. Şu değil. Şurada günlük hediyeler var. Şu. Bu araba bu. Şimdi öbürünü göstereceğim. Bu Nezan. Yani iyi bir araba. Size öneririm. Öyle bir araba var. Şimdi o ikincisi. Ben bunu gri renk yaptım. Böyle bir araba. İnelim. Şöyle bir, bunun tabii çok gelişmiş bir motor hali var. Böyle. Böyle tek teker de gidebiliyoruz. Böyle. Of, drift çok güzel ya. Ee, şöyle bir Toyota Super M K dört K var. Bu oyunda herkes de var. Canavar diyorlar. Sesi böyle olduğu için herkes canavar diyor ona. Şöyle az önce etkinlikten aldığım motorum var. Böyle. Şöyle gelelim. yüz bin dolara şöyle bir araba var. Yani Lambo'ya benziyor biraz. Yani böyle hızlı birazcık. Geliyoruz. Şöyle bir arabamız var.
Böyle yani bunu ben biraz severim. Böyle inelim. Tesla Hyder Truck'ımız var. Hyder Truck. Tesla. Bu araba oyundaki herkeste var. Yani çok kullanılıyor. Böyle bir araba. Tesla. Yani büyük araba olduğu için park etmek zor. Bu da böyle bir araba. Etkinlikten kazanmıştım bunu da. Böyle bir araba. Şöyle Porsche'miz var. Porsche Taycan. Bir dakika. Adı Porsche Taycan. Şöyle Porsche sekiz yüz on yedi diye bir arabamız var. Bunu da etkinlikten aldım. Rüzgarlık falan taktım. Yani böyle bir araba. Corsora T iki diye bir arabamız var. Böyle bir araba. Şimdi Porsche R T iki diye bir arabamız var bir de. Bunu ben yani çocukluğumdan beri hep bunu kullandım. Çok seviyordum bu arabayı. Ama en sonunda tabii ki değiştirdim. Şöyle Corsora sekiz yüz seksen dört polis arabamız var. Benim en hızlı polis arabam. Şöyle bir araba. Böyle. Şöyle bir arabamız var. Şöyle bir lüks arabamız var. Ee, gelelim alta. Şöyle bunu da etkinlikten almıştım. Ya gene ne oluyor ki? Arkadaşlar oyunda sıkıntı var. İnternet de yo iyi yani. Işınlanı bir dakika ya. Drag yarışına ışınlanalım. Şuradan en son hayır ha aynen. Komajo Nitro diye bir motorumuz var. En hızlı motorum. Böyle bir motor. Çok hızlı. iki yüz basıyor. Yani çoğu kişide var bu. Böyle bir motor. Şöyle şimdi milyon dolarlık arabalara geliyoruz. bir milyon üç yüz bin dolara şöyle bir Austin arabamız var. Böyle. Porsche'miz var. bir milyon dört yüz bine Porsche'miz var. Böyle bir araba. Ee, geliyoruz. Şöyle bunu da etkinlikten almıştım. Bu da bir milyon dört yüz bin dolar. Bunu da çok severim. Hızlı bir araba.
Geliyoruz. Şöyle bunu etkinlikte parçalar vardı. Birleştirerek bu arabayı almıştım. Yani bu araba çok hızlı. Tabii fullledim mi? Başta yavaş gözüküyor ama sonunda çok hızlı. Formülamız var. bir milyon yedi yüz elli bin dolar. Birazdan çok hızlı bir araba göstereceğim size. Böyle. Formula. Şöyle gri bir arabamız var. Ne kadar? iki milyon iki yüz elli bin dolar. Yani iki milyon iki yüz elli bin dolar böyle bir araba. Sevmiyorum. Ben bunu sevmiyorum. Şöyle gelelim şimdi. Ben buna Porsche diyorum ama Porsche değil. Beyaz renk yaptım bunu. Şöyle bir araba. Arkasına rüzgarlık falan taktım. Normalde su yeşiliydi. Böyle yaptım. Bu da böyle hızlı bir arabamız. Böyle bir araba severim ben. Ee, şöyle bir üç kişilik arabamız var. Yani bence bu hızı da iki yüz otuz, yani fullesek hızlı. Şöyle bir araba. Yani aldım ben, rüzgarlık falan da tabii taktım. Böyleydi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin. Sonuna kadar izleyin. Bay bay.